Ekrem. Ay sus şu saati Ekrem. Sabahın köründe yani. Bu saat nereden çıktı? Ay hem biz çalar saat falan kullanmayız ki. Nereden çıktı bu saat şimdi bilmiyorum ki. Eski eve yeni adet yani. Ay Ekremciğim kapatır mısın şu saati sana diyorum. Ekremciğim kapat diyorum. Sen duymuyor musun beni? Uyan canım. Uyan hayatım. Neredeyiz biz? Ya hem sen niye benim odamdasın? Ekrem yine horadı değil mi? Biliyordum ya. Kıvılcım <laughs> kalksana. Senin odanda değilim burası. Neresi? Kalk bakayım. Kalk. Aslı! Aslı burası müstesna odası. Ne işiniz var bizim burada ya? Müstesna odası mı? Aman Allah'ım. Ay kene falan yapışmış dışından Ay. tarafımıza. Ay. Niye buradayız biz? Ya Aslı. Ben kendi odamda canım. Ee, önce dişlerini fırçaladım. Sonra gidip cuk diye yattım. Evet çok iyi hatırlıyorum. Aslı. Ay ben de çok eminim ama. Ya bu kıyafetler ne kokuyor bunlar? Köylü kıyafeti bunlar ya. Çok... Ah. Ee, evet evet. Ay, Günaydın hayatım. Günaydın karıcığım. Sen istersen biraz daha keyif yap. Ben şahinlik bir bakayım kahvaltıyı hazırlamışlar mı? <laughs> ah, ne güzel bir gün. Ya Aslı biz niye müstesnanın odasında kaldık ya? Her tarafım tutulmuş. Hiçbir fikrim yok güzelim. Ay Pis yorganlar da yaptık inanamıyorum yani. Hadi bize bak. Aslı bak ben ne diyeceğim. Bizi buraya bu ezikler getirmiş olmasın? ne Nasıl yani nasıl olacak ki? Ay anlasana canım işte. Bizi böyle uyurken eşek şakası olsun diye buraya taşımış olmasınlar. Başka türlü nasıl geleceğiz ki? Ha? Tabii. O zaman çayımıza kahvemize falan bir ilaç atıp uyuttular bizi yoksa uyanırdık değil mi? Kesin kesin o beslemeler yaptım onlardan her şey beklenir. Ama onların yanına bırakmayacağım bunu bırakmayacağım. Evet Aslı bırakmayalım. B bırakmayacağım canım. Ama bana bak e, biz buradaysak Müstesna nerede? Tabii ya tabii tabii o beslemelerle işbirliği yaptı. E, bu eşek şakasını yaparken e, onlara katıldı o da bizi buralara taşımalarına yardım etti o da değil mi? Evet. Ha müstesna. Gel bakayım şuraya. Gel çabuk buraya müstesna. Ne dedim bakayım sen? Hiç sağır numarası yapma. Seni buradan köyüne kadar rencide ederim. Kendinde misin? İyi misin sen? Müstesna öyle mi? Müstesna senin askerlik arkadaşın mı? Müstesna hanım diyeceksin diye kırk kere söylemedim mi ben sana? <gülüyor> <gülüyor> müstesna hanım. Nasıl <laughs> ne diyor bu ya? Ay ne bileyim kolumu kovulacağım. Anladın <laughs> İşi şakaya vuruyor. Kes. Kendi aranızda konuşmayın bakayım öyle. Bana bakın. Geldiğiniz köyde öğlenlere kadar camuş gibi yatıyor olabilirsiniz. Beni ilgilendirmez. Ama benim evimde çalıştığınız sürece sabah erkenden kalkıp kahvaltıyı hazırlayacaksınız. Anlaşıldı mı? Oldu canım. Başka? Bana bak müstesna. Sinirlenmeye başlıyorum. Ya şurama kadar geldi. Şaka da bir sınırı var canım. Bak hala müstesna diyor. Müstesna hanım diyeceksin dedim sana. Emir tekrarlayayım. Müstesna hanım de bakayım. Müstesna hanım? Hah, işte böyle. Sabah sabah rencide ettirme bana kendini Aslı. Rencide mi? Evet efendim rencide. Ne oldu beğenemedin mi? Bana bak Aslı. Eğer sözümü dinlemeyecek olursanız bugünden tezi yok. Ekremciğime söylerim. Hemen sizi kovduruveririm. Aklınızı başınıza toplayın. Ha, ondan sonra da artık sokaklarda mı kalırsınız? Köyünüze mi dönersiniz? Orası beni hiç ilgilendirmez. Aa! Hizmetçiyseniz hizmetçiliğinizi bilin canım. Aa! Ne? Hizmetçi. Ne? Anne ne diyor bu? Ama anne ne, ne bileyim kızım farkındaysan şok geçiriyorum şu anda. Sen merak etme, sen merak etme Kıvırcığım. Ne dersen desin bu evde söylediğin son şeyler olacak. Derhal Ekrem'in yanına çıkacağım ve bu kadını işten kovdurup tutturacağım. Ay olmaz böyle bir şey canım. E, oğlunu da kovdurup tutturacağım, onu da. Kalk çabuk, e, tamam. kalk, kalk, kalk. Ay. Ay, tamam. Anne bu masanın sorunu ne ya? Burada hala kahvaltı yok, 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 yok. Karnım aç benim ama. Bülent'ciğim gördün mü? Tam ben de babanıza onu söylüyordum çocuklar. Kıvılcımla Aslı daha yeni uyandı. Ekrem'ciğim söylüyorum sana dinlemiyorsun. Kovalım şunları gitsin, kovalım gitsin. Çok haklısın. Şimdi bugün çok sert bir şekilde ve son kez uyaracağım. Ha, geldi uyan hemen hemen. Baban da burada. Ekrem, Ekrem inan bana şurama kadar geldi. Bıktım. Aslı! Ne biçim konuşuyorsun sen öyle? Aa, haklısın hayatım. Çok, çok sinirlendim. Şimdi sakinleşeceğim ama sana bir anlatsam sen de delirirsin. İnan bana. Ay tepeme sabah sabah sinirim. Aslı, bana hayatım demeyi keser misin lütfen? Aa, ne diyeceğim peki? Ne mi diyeceksin? Ekrem Bey diyeceksin tabii. Ekrem Bey? Evet. Niye şaşırdın bu kadar? Aa, çok iyi niyetlisin Ekrem'cim sen. Çok iyi niyetlisin. Sana söylüyorum, kafayı üşüttü bu, iyice bunadı! Kovalım şunları, onların yerine adam gibi iki tane hizmetçi alalım hayatı. Aa, hayatım! Ne yapıyorsun öyle mi? Aa, ay, müstesna sen beni delirtecek misin Ekremciğim? Duyuyorsun değil mi sana hayatım falan diyor? Biliyordum zaten bu tesbih böceğinin ezelden beri sende göz olduğunu biliyordum! <laughs> müstesna yeter artık şurama kadar geldi, kovuldun! Defol git! Bana bak, bana bak! Sen kimin evinden kimi kovuyorsun? bana ikide bir topla oğlum demeyi keser misin? Canım yani nerede görülmüş bir hizmetçinin evin beyine topla oğlum dediği? Hizmetçi mi? Ekrem'cim sen pek iyi değilsin galiba hayatım. Ben senin karınım. karın karının hizmetçisi. Sus! Sen kim oluyorsun da Ekrem'cimin karısı oluyorsun bir kere? Köylü! Ha? Asla bak, ben müstesna ile 25 yıldır evliyim. Ne? Evet, niye bu kadar şaşırdın onu da anlamıyorum. Sen de yıllardır yanımızda çalışıyorsun. İşte bunlar da iki minik yavrumuz. Yok, Dur, ben pek iyi değilim Kıvılcım. Nasıl sakin ol ya? Hadi hadi. Bu numaraları yemezler. Hemen gidip kahvaltıyı hazırlamaya başlayın bakayım. Uyuşuklar sizi. Daha bir sürü iş var. Ev toparlanacak, temizlik yapılacak. Ana kızı uyuşuk bunlar. Bana da sucuklu yumurta yapmayı unutmayın. 12 yumurta dan dan dan. Go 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 şare. Go, go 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 go. E, ne oluyor burada? E, Müstesna teyze neden Ekrem amcamın karısı? Ben sanırım durumu anladım kızlar. Hani Selen Aslı yengeye bir ders verecekti ya. Ee? Sanırım bayağı ağır bir ders vermeye karar vermiş. <laughs> Ağzım ah, ah, istemeler geldi. Canımız yeğenlerimiz geldi. kuzen. Ekrem'cim bak tamam beni hatırlamadın iyi değilsin. Sana bir aspiri vereceğim birazdan hatırlarsın. Ama onları hatırlarsın herhalde değil mi? Ha? Elbette hatırlıyorum onlar benim canım yiyenlerim. <laughs> oldu mu? Hadi canlarım. Ekrem amca hizmetçi Aslı teyzenin nesi var? Hizmetçi mi? Lavumla beni eziyor görüyor musun Aslı ben bu lav için hallerce uğraştım ağzımı otursun diye Aa. Aslı <laughs> ya ben ne anlarım kahvaltıda nasıl hazırlayacağım? Kızım ben Çocuk ama ama şimdi kahvaltı hazırlamak zorundayız. Ee, yoksa yani biz gerçekten hizmetçisek eğer bizi sokağa falan atarlarsa o zaman kalacak yerimiz falan da yoktur. Bak hala konuşuyorlar. Karıştı, Hadi bakayım. Da. Hadi çabuk. Kahvaltı bekliyor burada çocuklar. Gel. Gel. Hadi. Tamam Hemen gidiyoruz. <laughs> ha aslı. Ekremciğimin çayı çok demli olmasın. <laughs> Çabuk ol. Ha, tamam kırıyorum. Heh. Ay! <laughs> Kı Kıvılcım ne yapıyorsun kızım? Bu ne böyle? E, sucuklu yumurta yapıyorum işte Aslı. Ay aşk olsun sana. Sucuklu yumurta böyle mi yapılır? Bu ne böyle bütün olarak atmışsın sucuğu. Ah yani salatalığın ne işi var sucuklu yumurtada? Ay ya bak Allah'ım. Hiç beceremiyorsun ama Kıvılcım hiç beceremiyorsun yavrum. Ya Aslı delirtme beni. Çıldıracağım şimdi ya. Niye becerecekmişim ki? Ya. Ay bir be be de değişim değil herhalde. Ama yapmak zorundayız anlamıyor musun? Ya niye zorunda olalım Aslı? Desene Müstesna'ya sen hizmetçisin ben bu evin sahibiyim desene. Sarak sarak konuşma be Sanki demiyorum değil mi? Dedim işte senin gözünün önüne inanmıyorlar kızın inanmıyorlar. Ne oluyor ha, burada? Siz işi gücü bırakıp benim dedikodumu mu yapıyorsunuz yoksa? De, de, yok canım olur mu öyle şey Müstesna ha, hanım. Mü müstesna hanım olur mu öyle şey? E ben diyordum ki... Kahvaltıyı hazırlayalım yavrum, ee, yoksa Müstesna Hanım bizi çok fena rencide eder diyordum. Evet efendim, rencide ederim. Canım ne zaman istersen o zaman rencide ederim. Dün ettim, bugün ediyorum, yarın yine edeceğim. Sizde bu tembellik, bu uyuşukluk olduktan sonra... ...sizi günde beş vakit rencide ederim ben. Bu ne bu? Hıyar. <laughs> Hayret, hiç sana benzemiyor. Başka bir cins olsa gerek bu. Bana bak Aslı. Şimdi bu hıyarları tek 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 çöpe atıp yenilerini alıp tek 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 yenilerini doğrayacaksın. Ha, ayrıca o çöpe atılan salatalıkların, hıyarların parasını da maaşından keseceğim ona göre. <laughs> Sen ne yapıyorsun orada? Ben bir sucuk yumurta yapacak birazcık. Sucuklu. Sucuklu yumurta. Bununla. Bu ne bu? Bunu ne mi yapıyorsun sucuklu yumurtayı? Allah kahretmesin seni! Bütün sucuklu Sen al bunu, koluna bilezik yap! Sen bırak onu bakayım! Şişe şişe, öğreniyorum. Çabuk işinize bakın! Allah'ım! Köylülere hizmetçi alırsan böyle olur işte! Köylü mü? Ay şimdi bir de köylü mü olduk yani? Yok yok, dayanamayacağım, bayılacağım galiba ben! Ay nereye bayılsam? Işte şurası! Ah! Ah! ah. Aslı!